Mutluluğun Sırrı. Bir genç bir zamanlar mutluluğun sırrını öğrenmek istemiş. Bir bilge aramış, sormuş, soruşturmuş, falanca kişidir demişler. Ayrıca 40 günlük mesafedeki bir köşkte yaşadığını da öğrenmiş. Üşenmemiş, yola çıkmış ve bilgeyi bulmuş. Bilge onu güzel bir ziyafetle ağırlamış, isteğini sormuş. Mutluluğun sırrı demiş delikanlı. Bana bunu öğret. Bilge bu sırrı vermeyi kabul etmiş. Delikanlının eline bir kaşık vermiş, iki damla sıvı yağı da kaşığın içine koymuş. Köşkümü bir güzel gezeceksin, ancak bu yağı dökmeyeceksin demiş. Delikanlı sarayı geziyormuş ama gözü devamlı kaşıktaymış. Dönmüş gelmiş, bilge salondaki acem halılarını gördün mü? Kütüphanedeki şömineyi fark ettin mi? Bahçedeki gülleri gördün mü şeklinde bir yığın ayrıntı sormuş. Utanan delikanlı hiçbir şey görmediğini itiraf etmiş. Çünkü sadece yağa bakıyormuş. Bilge şöyle demiş. Öyleyse git, şimdi daha dikkatli olarak köşkümün harikalarını gör. Oturduğu evi tanımadan o insana güvenemezsin. İçi rahatlayan delikanlı, kaşık elinde gördüğü her şeyi hafızasına adeta kazırcasına dikkat etmiş. Gördüklerini bir güzel anlatmış. Bilge, peki sana emanet ettiğim iki damla yağ nerede diye sormuş. Kaşığa bakan delikanlı iki damla yağın dökülmüş olduğunu görmüş. Bilgeler bilgesi demiş ki, mutluluğun sırrı dünyanın bütün harikalarını görmektir ama iki damla yağı unutmadan.